Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayatınızda görebileceğiniz, göremeyeceğiniz en güzel bir günlük vlog videosunu izleyeceksiniz şu an. O zaman sizi bekletmeden hemen geçelim. Buradan saçım için tarak falan alıyorum bakım yapmak için. Buradan ise de saçlarımı bakım yapmak için böyle şeyler alıyorum. Arkadaşlar şimdi yoga yapacağım. Büyük ihtimalle bu on dakika sabah yogası videosunu izleyeceğim. Arkadaşlar ben burayı hazırladım. Burada yapacağım yogamı. Arkadaşlar burada ben sesi sonradan kaydediyorum. Arkadaşlar burada işte yogayı açtım. Yogayı falan yapıyorum. Siz sıkılmayın diye arkaya da ses ekledim. Şimdi arkadaşlar bu vlog çok güzel olacak. Hiç sıkılmadan devam edin. Başka ne gibi videoların gelmesini istiyorsunuz? Bunları kesinlikle yorumlara yazın. Eğer açıksa. Sizler ne istiyorsunuz ona göre video çekiyorum ben arkadaşlar. Ve de her gün video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Videolarımı lütfen beğenin. Eğer şu an videoyu izliyorsan çok teşekkür ederim videomu izlediğin için. Neyse arkadaşlar böyle. Hani siz izlemeye devam edin. Görüşürüz.
Ortaya gel. Ellerini çenenin arkasında kenara bırak. Ve kollarını geriye. Göğüs kafesin açılsın.
Omuzların geriye doğru, çevir, bel, şöyle bir taşıma kendine kaplanan omuzların. Şu an ve omuzlar da açıldı. Bu arada zannetme ki bu yolda yalnızsın. Ben de seninle aynı süreçlerden geçtim. Şu an seninle aynı süreçlerden geçen onlarca yüzlerce kişi var. O yüzden yalnız olmadığını hatırla. Burada olacak bir gün değil, hedefin değil, yolun değil, yolun yukarıya doğru ilerle. Alnını yere doğru yaklaştırmaya çalış. Burada alnın yere gelebilir. Geldiyse eğer kollarını biraz daha
Ay vallahi yapamam ben daha. Arkadaşlar çok zordu, ben de yüzden bıraktım. Kız şu manzaranın güzelliği şaka mıdır? Çok güzel gözüküyor.
Bu arada ders çalışıyorum dedim de saat dokuz buçuk. Çok erken. <laughs> Ama bilmiyorum, çok erken uyanım. Bugün de oruçluyum. Çok açım. Buradan fosforlu kalem seçeceğim. E, her ikisini farklı farklı yapıyorum. Bu ikisini seçiyorum. Benim burada kalemim vardı. Şu an yok. Bir tane pembe kalemim var. O yüzden kendi kalemimdeki kalem kullanacağım. Allah. Nerede?
Buradan ders tekrar yapacağım. Ee, çalışacağım işte. Buraya da notlar falan alacağım. Matematik olduğu için. Buradan da soru çözeceğim arkadaşlar. Öyle yani konuyu pekiştirmiş olacağım yani.
Burada azıcık allık sürüyorum. A S M R. Bu da ben. Burada azıcık Serpil'sizleri izliyorum arkadaşlar. Benim favori filmim. Sizin favori filminizi de yorumlara yazın. Mutlaka. Bu film çok güzel. Gerçekten izleyin. Burada da azıcık çizgi film izliyorum. Çok seviyorum çünkü. Ne yapayım? Ne yapayım?
Arkadaşlar ben şey yaptım. Ee, bir tane çekiliş videosu çektim. Çekilişe katılmayı unutmayın. Delirtmeyin beni. Neyse çekilişe katılın. Ee, şimdi kapak fotoğrafını yapacağım arkadaşlar. Bunu da size göstermek istedim. Şuraya tıklıyorum hemen. Reklam, reklam, reklam. Bıktım lan senden. Bıktım. Bıktım. Allah. Allah. Arkadaşlar yanlışlıkla daha demin orucumu bozuyordum bu arada. Niye netlemi? Ha. Daha demin yanlışlıkla orucumu bozuyordum. Bir tane kuru yemiş var ya arkadaşlar. Böyle ay dediğim. Ay ay dede nereden çıktı? Kaju kaju. İşte yanlışlıkla ondan yedim, tamam mı? Tam ağzıma attım, mutfaktan çıkıyordum. Son anda aklıma geldi oruçlu oğlum. Çıkardım hemen tükürdüm filan. Neyse şunun çerçeve... Arkadaşlar çekiliş bu bu arada. Bekleyin, bunun etrafını silip geliyorum. Arkadaşlar yanlışlıkla telefonu koyayım derken kırıyordu. Aşağı düşürüyordum pardon. Ana bu ne? Kız yan tarafı gitmişim. Şurayı... Abi ben bunu nasıl düzelteyim? Neyse arkadaşlar ben kapak fotoğrafını yapıp falan geliyorum. Arkadaşlar şimdi Kapak fotoğrafını yaptım. Siz bu videoyu izlemiş olacaksınız büyük ihtimalle. Bir saniye şunu yazayım. Arkadaşlar şimdi bazı kişi, şeyleri etiketliyorum ki bu bir alta görüyor ama ben bilmiyorum. Neyse e, sonraki videoyu e, nasıl yüklüyorsunuz diyenler için de böyle bir video olmuş olur hem de. Yükledim, bitti bu kadar. Nerede benim videolarım? Her Squid Game videosunu göstereyim. Bu. Allah'ım çok güzel.
Hangi kızını verdi?
Bakın böyle mavi şey çıkıyor. Dur burada şey anlatıyorum. Bakın burada yeşil ışık, kırmızı ışık. Ay şey oynuyoruz.
He, bak tabii millet bilir şimdi canım.
E, cam köprü oyununa.
Millet değil zaten.
Sonra burada da yeşil ışık, kırmızı ışık oynuyoruz. Burada da ee, bir saniye dur. Burada da dalga şeker oyununu oynuyoruz. Çok eğlenceli. İzleyin lan. Arkadaşlar bu videoya şey demişsiniz. Demişsiniz ki e, sen oyunu güncellemedin falan diye. Ben bu videoyu e, dört ay önce falan çekmiştim. Şimdi gönderme fırsatım oldu. O yüzden yani oyunu güncelledim yani yanlış anlamayın. Baby diyor. Allah'ım şu çok tatlı şuradaki şey. Ne sen oğlum? Hadi. Ay, Allah'ım sabır versen bana. Yapacağım, patlatacağım. Haydi haydi. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu <laughs> berbat bir şekilde yazdım. Yani gerçekleri yazın, böyle değil, yanlış anlamayın. Not çıkardım böyle bir tane videodan izledim izledim falan diye. Böyle remi falan e, siyah tuş e, sonra on saniyelik şey için ne kadar çok şey kullanıyoruz. Şimdi çalacağım. İnşallah çalabilirim. Amin de bak. Amin de.
Arkadaşlar şimdi ben bir tane video çektim. Ee, şu hani izlemeyi unutmayın arkadaşlar, nasıl alınır rengarenk e, dostlar. Bu videoyu şimdi göndereceğim. Kız burada yapmak çok zor. Şimdi yükleniyor. En son dört gündür video atmıyormuşum ha. Gerçekten de bayağı olmuş. Şu an saat sekiz on beş. Birazdan dizim çıkacak, onu izleyeceğim. Sonra da yatacağım zaten, bu kadar. Sonra da belki çekerim.